Merhaba arkadaşlar. Benden çok istediğiniz bu kıyaslama tarzı videosunu, ama bu bir kıyaslama değil. Ben burada resmi rakamlarla, belgelerle göstereceğim size. Yani ispatlayacağım yani bunları da. Ve böyle de Almanya'da, Türkiye'de, İsveç'te ve Danimarka'daki bu fiyat aralığını ve alım gücünü konuşacağız. Özellikle alım gücüne değineceğiz. Buna ben bir yorum katmayacağım. Buna sizler yorum yapacaksınız. Yorumlar kısmında belirtirseniz fikirlerinizi sevinirim. İstiyorsanız da bu videoyu paylaşabilirsiniz. Hiç fark etmez benim için. Benim daha önce Audi A4'üm vardı. O yüzden de Audi'nin bende yeri başka bir güzel. O yüzden de Audi'den kıyaslama yapacağım. Audi A6 Quattro olması lazım. Turbo dizel enjeksiyon dizel versiyon da olabilir. Ama Avrupa ülkelerine acımadım. Türkiye biraz daha adaletli davranmak istedim. Yine de hani orada bir tane akıllı çıkıp da vay şuradan onu bunu hesaplayıp carttır curttur yapıp da sonra bizi birbirimize sokmasın diye. Şimdi Almanya'da arkadaşlar ortalama asgari ücret 1500 ile 1600 eurodur. Doğru. Ama bilmediğiniz bir şey, vergiler de var. Yani o zaman vergilerden sonra ortalama 1250 euro asgari ücret kazanan adamın cebine para giriyor. Tamam mı arkadaşlar? Burada güzel. Bu arabanın fiyatı ortalama 62.000 euro falan ortalama fiyatı ama Almanya'da. 55.000 euroya da var ama o benim baktığım modelle aynı değil. O yüzden de 65.000 euro olarak ideal görüyorum bu fiyatı. Hadi bir jant olsun, dizel, mizel, carttır, curttur vesaire vesaire dedik. Ortalama 49 ayda Almanya'da bu arabayı alabiliyorsun rahat bir şekilde. Hiç maaşına dokunmadan. Bu hesabı aldığın maaşa hiç dokunmadan, hiçbir masraf çıkmadan hesaplıyorum. Tamam mı? Aynı şekilde Türkiye'ye gelelim. Türkiye'de ortalama asgari ücreti 3000 TL yaptım. Ben direkt 3000 TL dedim. Arabanın minimum, bak minimum taban fiyatı, tam Türkiye'deki taban fiyatı 1067. Yani 1 milyon 67 bin. Ben 1 milyon diyorum. Direkt 1 milyon hesabı yapıyorum. Ortalama 333 ayda da alabiliyorsun Türkiye'de 3000 TL ile asgari ücrete hiç dokunmadan, yemeden içmeden. Şimdi gelelim İsveç ve Danimarka'ya da geleceğiz. Biliyorsunuz 3 sene İsveç'te yaşadım. 3 sene Danimarka oldu. Danimarka'yı almamın sebeplerinden biri de bu aslında. Danimarka'yı, hani Danimarka'da bir de şöyle hesaplıyorum. Almanya kendi ürettiği arabayı Almanya'da satıyor. Ama İsveç, Türkiye ve Danimarka bunu import, yani ithal mi ediyor artık, öyle mi oluyor? Import ediyor oluyor. O yüzden de bu iki ülkeyi de kattım yani sizlere. Bir de bu İsveç'teki benim takipçilerim İsveç'teki fiyatları da merak ediyor. Bunu da aradan çıkaralım dedim. Tamam mı? İsveç'teki fiyatı, taban fiyatı 480 bin kron sek, 550 bin sek. Ben bunu direkt 550 bin yapıyorum abi. 550 bin krondan hesapladım arabanın fiyatı.
36 ayda alınıyor İsveç'te. İsveç'te de asgari ücret resmi rakamlarla birlikte 23.900 bilmem ne çıkıyor. Yani 24.000 kron. Aslında 17.000 küsür alıyorsun ama ben acıdım İsveç'e. Hani acımadım dedim, ulan dedim 15.000 kron olarak hesapladım. Direkt 15.000 kron aldığımızı düşündüm vergilerden sonra. Toplamda 36 ayda İsveç'te bu arabaya binebiliyorsun. Ki bu araba Almanya'dan geliyor İsveç'e, düşün yani. Bu arada da İsveç'te de şöyle bir örnek vereyim. Birçok araba markası özellikle yaptıkları yeni arabayı, piyasaya sürecekleri arabayı İsveç'e getirip test ederler. Bunu da altını çizerek belirteyim arkadaşlar. Danimarka'daki fiyatı ise 600 bin kron. Bak bu çok para aslında. Yani 600 bin kron. Danimarka bir de hani para olarak İsveç'e göre güçlü. O yüzden de mesela 600 bin Danimarka kronu ortalama nereden baksan 800 bin İsveç kronu yapar yani. Velhasıl kelam Danimarka'daki fiyatı da 600 bin kron. Danimarka ki her şeye vergi alan bir ülke. Ortalama maaş ortalaması 23 ile 25 bin falan oluyor. Brüt bu. Bir de bunun vergiden sonra ortalama 15 bin kron falan gene hesapladım. Bu da Danimarkalılar da ortalama 40 ayda bu arabayı alabiliyorlar bu fiyata. Yemeden içmeden. Ki düşün yani Danimarka ki araba üretmeyen bir ülke olarak hesaplıyoruz arkadaşlar bunu burada. Velhasıl kelam lafımızı toparlayacak olursak. Bu arabayı Almanya üretiyor ama hani Almanya'ya kıyasla İsveç ve Danimarka'da daha uygun bir fiyata alabiliyorsun bu bahsettiğim arabayı. Ben size zaten ispatlayacağımı söyledim. Gördünüz zaten resimleri vesaire. Onları da özellikle özen gösterdim, koydum. Bu benim hesapladığım. Hemen hemen aynı modeli bulmaya çalıştım. Birçok ülkede mesela turbo dizel injection'ı olmayan ama hemen hemen aynı olan bunlara özellikle gösterdim. Ama buradaki bahsetmek istediğim şey alım gücü arkadaşlar. Şimdi Avrupa seni niye kıskansın? Bana bunu biri açıklayabilir mi yani? Niye seni Avrupa kıskansın? Sen orada 333 ayda bunu arabaya alırken İsveç ve Danimarka ortalama 50 ayda bu arabaya sahip olabiliyor. Ay olarak hesaplıyorum. Tabii yemeden içmeden bir şekilde. Hadi diyelim Türkiye için şunu vermek istiyorum. 6000 TL olsun asgari ücret ya da minimum maaş. Ortalama 333'ü 2'ye böldüğün zaman nereden baksan 150, 160, 165 falan, 165 ay falan yapıyor. Yine ve yine hani olmuyor yani, maalesef olmuyor. Ve bunun sebeplerinden biri de şu. Özellikle bu Türkiye'deki mantığı vurgulamak için anlatıyorum. Şimdi Almanya'dan bu arabayı alıyorsun. Ortalama 40 bin euroya diyelim. Fabrika çıkış fiyatı. Karsız bir fiyatı, vergisiz fiyatı. 40 bin euroya alıyorsun.
Bu arabaya ÖTV vergisi, ATV vergisi, cart vergisi, cürt vergisi her şey giriyor. Bunların hepsi birlikte girdiği zaman ortalama minimum satış fiyatı 1 milyon ben verdim işte. Ben koydum o 1 milyonu. Normalde 1 milyon küsürden satılıyor, 67 binden. 67 binde büyük ihtimalle o galerinin karıdır diye hesap ediyorum. 1 milyonu ben verdim yani. Yine kıyak yaptım Türkiye bu konuda. Yani özellikle bunu vurgulamak istedim. Burada arkadaşlar yorumlar sizin. Ben ülkemi çok seviyorum. Yani şunu altını belirtmek istiyorum. Vatan haini falan değilim ama şimdi ben Danimarka'da yaşadım. İsveç'te yaşadım. Almanya'ya 5 kere 6 kere gittim. Türkiye'de 25 yaşıma kadar yaşadım. 25 yaşıma kadar Türkiye'de yaşadım. Yani artık insan görebiliyor bu farkındalığı, farklılığı görebiliyor. Farklı ülkelere gittikçe görebiliyor yani. Ben bu 4 ülkeyi bahsetmek istedim. Yorumlar sizde. Bunu bana çok sordunuz. Alın size aha cevabı. Ne yaparsanız yapın.